Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Gene maçın oyuncusunda 20. adıma ulaşıp 2000 elmas harcayıp görevi tamamlamak istiyoruz. Hemen maçın oyuncusuna girelim. Reklamı izleyip geliyorum. Evet, birinci adımda 1'e basıyorum.
3.
Hayır, tekrar 1. İkinci adımda kırmızı kart ne demek ya? Reklamı izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci adımda bile kırmızı kart görebiliyoruz artık. Masamo iyice cıvıttı. Üçüncü adımda tekrar 1'e bastık.
1.
Dördüncü adımda tekrar 1'e basıyorum.
4.
3. 1.
2.
2'ye bastık.
4.
Tamam, hadi seni dinleyelim bakalım Mustafa.
2. 4. 4 2 4 2 diyorum. 3.
Seni dinlemedim bu sefer.
1.
İkinci kırmızı kartımızı gördük.
1.
Masamo gene
4. 2. 1. 3.
4'e bastım. 1'e bassaymışım kırmızı mega paket alıyormuşuz. 2'de kırmızı kart çıktı. Kırmızı kartların çıktığı yere basacağım Mustafa.
1.
Gördük mü kırmızı kartların çıktığı yeri?
2.
20. adıma kadar gelmiş olduk. Artık ödülleri toplayalım. Hızlıca açalım paketleri.
En azından az kırmızı kart gördük. Benim sayemde.
Yo.
Benim sayemde.
Bayağı kırmızı kart gördük Mustafa. Bu kadar kısa da 20 adıma kadar ulaştık.
Nasıl?
Kırmızı kart gördük.
Şey ver bence, ekstra ver.
10 elmasa dönüşsün zaten bütün karakterlerimiz full. Şimdi 480 elmas harcadık. Şunu da alalım. Şimdi
Ama 80 elmas.
Şimdi ultra paket zamanı.
Çok elmas harcamış. Çok elmas harcaması 80.
İnşallah fazla kart verir.
Bakalım yavaş yavaş bas. 150 DP verdi. 6 tane siber komutana, 20 tane, 37 tane, çok güzel.
Ben basacağım.
Bu da elmas.
Nereden bildin?
3 tane.
Keşke bunun hepsine destansiye verse.
37 kart verdi kraliyet şövalyesine, çok iyi değil mi?
Keşke İyi de yanlış dedim. Keşke şu elmas yerine şey verse hepsine. Destansı.
İşte hepsini vermiyor Mustafa. 199 tane kuyruk veriyor.
Atla bunu atla.
Yok, atlamayacağım mesaisini yavaş yavaş.
100 siber komutan bile şunun gücünden daha fazla. Kraliyet şövalyesi.
Evet, şu an fazla. O 5. seviyede olduğu için. Evet, şimdi ultra paketimizi de açtık. Bu görevi de tamamlamış olduk. Buradan 200 elmas, 200 zümrüt bir efsane bir paket. Burada ne varmış?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.